Bütün işler yolunda, tempo yine tak tak. Cebim dolu sanıyorlar, kardeşim bu trap-pack Üstümdeki parlıyor, yanıyorum flash flash. Girdim içeri patlattım, dediler ki nasıl işler? Telefonum çalıyor ama meşgulüm. Elimde kart destesi, hepsi de destur'um. Sahneye çıktım anında, kim bu diye sordular. Flow'um kayıyor yokuşta bile toz bıraktım arkada. Kafam bi' levye gibi—açıyor kapıları Masada kahveler, yanımda tayfaları Kırmızı ışık yanıyor, arabamda binmelik. Sordular durmadan “bu çocuk niye bu ritmi?” A-a-a dur bi’, düştü yine beat. Kafa gidik hafif ama her şey çok sweet. Odamda duman yok ama kafa hep mist. Dediler ki “vibe ne?”—kardeş bu bizim iş. Bütün işler yolunda, tempo yine tak tak. Cebim dolu sanıyorlar, kardeşim bu trap-pack Üstümdeki parlıyor, yanıyorum flash flash. Girdim içeri patlattım, dediler ki nasıl iş yeah. Kö- kö- Köşede duruyor sneaker, sahte sananlar bakıp Açtım kapıyı hızlı, hepsi geri çekilip kaçıp Elimde bir içecek, adı sanı yok ama tatlı “Bu çocuk manyak mı?” diye düşünürken patladım. Taktiğim belli değil, stilimin adı yok. Cümleler yarım kalır ama ritim hep tok. Önümde yol uzun ama sürüyorum şok şok. Herkes bir şey söylüyor, ben hala çok cool. Baby dur dur, geliyor drop. Mikrofon yanıyor sanki hoplayıp zıplı kral. Anlamsız sözler ama ritim hepsi tight. Bu tarz değil herkesin ama sana güzel vibe. Bütün işler yolunda, tempo yine tak tak. Cebim dolu sanıyorlar, kardeşim bu trap-pack Üstümdeki parlıyor, yanıyorum flash flash. Girdim içeri patlattım, dediler ki nasıl iş? Aa, tempo yükseldi, içeri doldu bass. Sahneme kimse çıkamaz, katlamaz o gaz. Dediler ki nasıl olur bu flow sende? Bilmem kardeşim, tak tak, yine aynı sesi bende.